Aa, ne zaman uyanacak şu kız? Marketten bana bir şeyler alacaktı. Of. Aman neyse boş ver, ben giderim. Annesi marketten gelince. Ah kızım, hala uyanmadın mı sen ya? Ne yapıyorsun Allah aşkına? Bilmem anne. Ah. Hmm, mamam çok güzel. Ye o zaman kızım. Anne bana niye bağırdın? <laughs> Ah neyse kızım, özür dilerim. Ah, bir an şaşırdım da. Aa anne günaydın. Bugün beni markete götürecektin hani. Ee, şey kızım ben gittim. Bugün dışarı çıkamayacağız. Benim işlerim var bilgisayarda. Ya anne neden? İşte kızım. Ama anne neden? O zaman ben alışverişe çıkacağım. Hayır kızım çıkamazsın. Neden anne? İş, çık kızım çık. Neyse. Ama bir saatten fazla durmayacaksın. Çünkü benim işlerim var. Bunu da, buna sen de karışıyorsun çünkü. Ah iyi. Neyse. Anne, şu kız ne zaman uyanacak söylesene. Bir türlü uyanmadı da. Uyanır şimdi kızım yahu. Bırak. Sebastian git şu kızı uyandır. Aa, yemekler soğuyor. Bir daha pişirmek istemiyorum. Bugün ben pişirecek pişirdim zaten. Aa, bu ne biçim iş ya? Majesteleri, uyanın lütfen. Aa, hayır Sebastian, beni biraz rahat bırakır mısın lütfen? Uf, Sebastian ya neden beni rahat bırakmıyorsun ciba? Ee, ama ama anneniz öyle dedi. Sen benim annemi boş ver. Ama uyanmanız gerek efendim. Neden? İşte. <gasps> Sen odamda birlikte yemek yiyelim. Ee, peki. Evet majesteleri. Majesteleri kızınız diyor ki diyor ki ben de geleyim birlikte yemek yiyelim. Sen annemi boş ver, ben uyanmayacağım. Birazdan uyanırım yalnız diyor. Diyor. Sen onu boş ver. Ya Sebastian, her şeyi anneme iletmeyi bırak. Hayatımdan nefret ediyorum.
<sighs> Uyandım. Acaba ne fark değişti? Her sabah sabahın sekizinde beni uyandırıyorlar. Sanki çok gerekli bir şey. Sen de benim arkamdan söylenmeyi kes. Leyzle. Seni hiç sevmiyorum, anladın mı? Sanki ben seni çok seviyorum. Ah, gıcık. Aa, bir gün bir kere bir kere de olsun beni rahat bırakmadın. Of. Keşke bir prenses olsam. Keşke normal biri olsam. Of. Ah kızım, yine ne diyorsun sen? Böyle bir şey olmaz. Of. Ah kızım. Ne diyeyim ki ben sana? Bilmiyorum. Neyse. Yemeğimiz. Hayır. Ne dedin sen? Yemek yemeyeceğim. Ben alışverişe gidiyorum. Hayır kızım. Evet. Efendim, anlayamadım. Şey kızım, sen kafayı mı yedin? Kafayı mı yedin? Yolun yarısına bayılır gidersin vallahi. Anne ya. Oh. Ben alışverişe çıkacağım işte. Ben alışverişe çıkacağım işte. Heh. Allah Allah. Böyle iş mi olur? <laughs> Ay. Of.